Dinimiz bir insan erkek olarak yaratıldıysa erkek gibi davranması, ömrünü öyle tamamlaması, kız olarak yaratıldıysa da ömrünü o şekilde tamamlaması ve öyle devam ettirmesi konusunda kesin ilke ve emir koymuştur. Bir kadının biraz erkekleşmesi, ki ona muhannes deniliyor, kadının erkek gibi hareket etmesi, erkekleşmesi ya da erkeğin kadınlaşması lanet kelimesiyle ifade edilmiştir ve yasaktır. Zamanımızda dünyanın bir yerinden yaratılışa ya da eşyanın tabiatına ters olarak pompalanan bir fikir var. O da nedir? Cinsiyet eşitliği. Böyle bir fitne olmaz, olamaz yani.